Kuveyt'le hakaret etmiş, o ne ya? Atatürk büstünü devirenlere para vereceğim mi demiş. Ne? Hala da çıkıp diyorlar ki tahrik oluyor, Arap kardeşlerimize laf etmeyin. Ya gerçekten arkadaşlar, Türkiye gerçeği yani biz hep büyük şehirler gibi sanıyoruz ya insanları. Çok çok ücra, inanılmaz ücra yerler var. Oralarda neler dönüyor yani? Neler dönüyor? Hani oradaki insanlara şu partiye niye oy veriyorsun, bu partiye niye oy veriyorsun bile diyemem. Çünkü o kadar konudan uzaklar ki yani. Yani şöyle söyleyeyim, bize şimdi uzaylılar gelse Galaktik Konfederasyon için şunu oy ver dese, ciddiyim bak. Şimdi mesela uzaylılar gelecek, tamam mı? Uzaylı bana şöyle külçe külçe altın getirecek abi. Ya da elmas getirecek böyle, tamam mı? Aşırı değerli. Diyecek ki Galaktik Konfederasyon'da Andromeda Sevenler Derneği'ne, Andromeda Sevenler Derneği'ne bas oyunu. Basarım, adam elmas vermiş bana. <laughs> Bana ne? Yani Andromeda Sevenler Derneği kazansa ne olacak? Ondan sonra Large Magellanic Cloud kazansa ne olacak? Samanyolu kazansa ne olacak? Benim için ne değişti? Hiçbir şey. Hiçbir şey değişmeyecek. Değil mi? Ya Andromeda kazansa ne olacak yani? Adam elime vermiş elması. Elmas benim hayatımı değiştirecek bir şey. Tam bitti. Başka bir şey düşünmem ya. Adamlar o kadar konudan uzak. Şimdi adamları kızamıyorsun bile. O kadar konudan uzaklar çünkü. Yani görene kadar hayal edemiyorsunuz. Adamlar ne kadar konudan uzak. Can Akar demiş. Müşahitlik yaptığım köye gidince kendime şu soruyu sormuştum. Bu insanın Erdoğan'ın varlığından bile nasıl haberi var? İşte Kuzey abi, Anadolu köyünde yaşayan dayı ne bilsin Suriyeli sorunu. Yavaş yavaş onlar da öğrenecek ama. Yavaş yavaş onlar da öğrenecek. Bak o yüzden maddi altyapı çok önemli. Para çok önemli. Örgütlenme çok önemli. Yani partilerin, siyasi partilerin örgütlenmesi çok önemli abi. Mehmet Bay tabii. Ateist olduğunu da gizlemen gerekiyor. Orada yalandan namaz kılacak tabii. Gelecek Cumhurbaşkanı seçimlerinde. Valla 4-5 sene olduğu için her şey olabilir arkadaşlar. Ama her şey olabilir yani. O kadar her şey olabilir ki arkadaşlar. 5 sene çok büyük bir zaman dilimi. Yani şu anki yaşlı siyasetçilerin bazıları ölmüş bile olabilir. Eğer ölürlerse veya siyaseti bırakmış olabilirler. Çok fazla şey değişir yani. Bizim yapmamız gereken abi hedef. O öyle mi olur, bu böyle mi olur şeklinde polemik yapmak değil de düşünmek değil de hedef. Hedefe odaklanmak yani. Önemli olan o. 5 senede uzan komünist bile. Aynen öyle. Bak ciddiyim, aynen öyle. Siyaset tiyatro gibi. Öyle zaten. 2 hafta bile siyaset için çok büyük zaman dilimiymiş. Abi bak 2 ay kala açıkladılar ya adayları. Şimdi bak ne kadar önceden açıkladılar. Allah Allah. Yıpranacak ama aday. Aday yıpranacak ama kanka. O zaman 2 ay kala açıkladılar ya. 2 ayda bitmişti yani olay. Sen 2 ay kala açıklarsan işini çok çok zora sokarsın.
Gene de İTKK kazanabilirlerdi. 2 ay kala aday açıklamak çok saçma. Yani o adayı yükseltmen lazım senin. Üzerinde çalışmalar yapman lazım. Yükseltmen lazım. Adayın kim olduğu belli değil. O yüzden saçma. Ve 2 ay kala bile kazanabilecek mesela Mansur Yavaş gibi birisi açıklansaydı İTKK bile olsa 60 olmasa bile İTKK bile olsa 51,5 falan filan böyle veya 51 İTKK bile olsa kazanırdı bence. Çünkü insan o kadar bıkmış. Yani birçok kişi bunu göremiyor. Bak 3 partinin, 3 adayın daha doğrusu girmesinin faydası oldu. Çünkü şunu da gördük. 2 aday girmiş olsaydı bak onu görmeyecektik gene. Gene salak salak polemik yapacaklardı. Gene diyeceklerdi ki işte halk koyun ne yapalım? İşte halk koyunsa biz ne yapalım falan. Ya işte doğru aday yanlış halk falan. Hayır abiciğim, halka hiçbir şey söyleyemezsiniz. Çünkü ilk turda Kılıçlar nefretine rağmen, Kılıçlar antipatisine rağmen 49,5'ta kaldı uzun abi. Bizim mahalledeki bir abi yani. 49,5'ta kaldı. Yani cellat işte hiç bak hiç şey falan yapmasınlar. Aziz Nesin bilmem ne paylaşmasınlar abi. İlk turda geçemedi. İlk turda vizeyi alamadı. Bu da ne demek? Bu da gerçekten vatansever olduğuna insanların bildiği bir aday olsaydı o aday kazanacaktı demek. İlk turda tek atacaktı demek. Mesela 49,5'a 50,5 ki daha da fazla olurdu. Diyorum ya, o 49,5'un içinde Kılıçlar antipatisi olan insanlar da var. Çok çok var hem de. Bunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Artık şu noktada hala da CHP'ye hiç kimsenin oy vermemesi lazım. Hiç. Bir tane bile oy almaması lazım. Ama görüyoruz, biliyoruz çünkü bu adamlar kadrolu muhalefet oldukları için kendilerini ana muhalefet olarak göstermeyi çok iyi biliyorlar. O yüzden de gene oy alacaklar maalesef. Gönül isterdi ki insanların biraz kafa çalışsaydı. Seçimden önce söyledik. Açık açık, yani bu seçimden sonra olmadı ki. Seçimden önce açık açık siyasal İslamcıları aday yaptılar. Açık açık Atatürkçülüğe ırkçılık diyen Fethullah'ın biyografisini yapmış adamı garantili yerden, İzmir'den birinci sıradan bu adamı İzmir'den birinci sıradan bak hangi parti olursa olsun, Zafer Partisi de olsa, İyi Parti de olsa, ne bileyim memleket de olsa, hangi partiden olursa olsun şu hareketi yapan hiç kimseye ben oy vermem. Babamın oğlu da olsa oy vermem. Ama yine de 25 aldı, %25 aldı. Demek ki 4 insandan biri hala daha 6 ok kanka deyip basıyor. AKP korkusuna oy verme. Tamam, AKP korkusuna da aday olarak demiyorum, parti olarak diyorum. Parti olarak. Investor ID CHP'li bir teyze Meral Akşener yüzünden kaybettik dedi. İşte diyorum ya onlar için süper oldu. Onlar için çünkü adamların işi mesleği bu. Yani kaybedelim ama birine suç atmamız lazım. Bak bu çok önemli bu adamlar için. Profesyonel bunlar ikinci. Profesyonel ikinci.
Profesyonel muhalefet. Bu çok önemli bir şey. Vallahi bak adamlar aslında başarısız değil. Adamlar çok başarılı işlerinde. Loser falan diyorlar ama hayır, adamlar çok başarılı işlerinde. Bak şimdi meclis üstünlüğünü de verecekler. O CHP'nin içinden sokulan siyasal İslamcılarla meclis üstünlüğünü de verecekler. Şimdi bir şey olsa, yani çok ciddi böyle bazı değişimler olması gerekse meclis çoğunluğu lazım ya. O meclis çoğunluğu sağlayabilecek AKP, rahat sağlayacak. Örsan Öymen hakkında ne düşünüyorsun, kazanabilir mi? Bilemiyorum. Yani CHP'nin o sistemine göre kazanabileceğini sanmıyorum abi. İktidar olmak gibi derdi yok, muhalefette rahatlar. Amaçları o, profesyonel muhalefet. Bak adamlar gerçekten profesyonel muhalefet. Yani insanlar bunu hala görmüyorsa artık daha yapacak bir şey yok yani. Daha gerçekten yapacak bir şey yok. Tunç Soyer maksimum kaç alabilir? Diğer adaylara göre değişir. Diğer adayların performansına göre değişir. Tunç Soyer şimdi şey bile demiş. Yani İzmir'i hiçbir şekilde alamayacaklarını zaten biliyorlar da. İşte hani İzmir zaten bizde cepte ama İstanbul ve Ankara belki diye düşünüyorlar. Hani AKP olarak düşünüyorlarsa belki doğru. AKP için diyorlarsa belki doğru olabilir. İzmir'de AKP zor çıkar. Ama CHP asla kaybetmez şeklinde düşünüyorlarsa onu bilemem. Onu bilemem. O İYİ Parti ile Zafer'in performansına göre değişir. Çünkü İzmir'de insanlar bıktı. Ne olacak göreceğiz. Diyanet arkadaşlar altın varaklı Kur'an yapmış. 23 milyon TL harcamış buna. Bir sürü altın varaklı Kur'an yapıp hediye etmiş. 23 milyon, düşünsene 23 milyonla kaç kişinin hayatı kurtulurdu? Ben gerçekten bunu anlamıyorum abi. Bak 23 milyonu bu şekilde harcıyorsun. İnsanlara gelince yani ne bileyim maaşa zam yap deyince yapamıyorsun. Ya da her şeye zam yapıyorsun abi paramız yok deyip. İşte diyorum ya, kim bir kimi zengin ettiler. Yani mesela Çin'de bu yapılır mıydı? Bu olur muydu? Böyle bir israf. Çünkü yani ne olursa olsun kafa olarak veya başka bir ülkede ülkenin ekonomisi gelişsin diye düşünmek ayrı bir şey. Ülkenin ekonomisinden bana ne? Ben birilerini zengin edeyim diye düşünmek ayrı bir şey. Bana versinler, okumam lazım. Okumam mı lazım, okutmam mı lazım? Maalesef geçtiğimiz hafta veya ondan önceki hafta neredeyse bütün güreşçilerimiz kaybetmiş. Böyle 8-9 tane güreşçimizi yazmış. Erkek güreşçi. İsimlerini yazmışlar. Tamamı kaybetmiş abi. Nasıl bu noktaya geldik ki acaba? Mutlu musunuz? O beddua edenler mutlu mu abi? Çok büyük ihtimalle abi benim tahminim yani abi hepsi birden de kaybedemez yani 8-9 tanesi birden. Şimdi bu adamlar böyle tight might giyiyorlar ya. Tight'lı short mort giyiyorlar ya. Çok büyük ihtimalle voleybolcu kızlara yapılan beddualar biraz geç ulaşmış. Bak şu anda ben her şeyi mantığa oturttum. Hani diyorlardı ya dualar neden işe yaramadı, bedduaları. Geç ulaşmış. Sen çıkıp da şunu dersen, Allah'ım sen o dar erotik kıyafet giyen sözde sporcuların mağlubiyet almalarını sağla ya Rabbim. Onları sen helak et ya Rabbim falan dersen, yoğunluktan dolayı da bu dua biraz geç ulaşırsa yanlış anlaşılmalara yer verebilir. Nitekim öyle olmuş.
İlyas diyor. İlyas'ı götürmeleri lazım. Spesifik olmaları gerek. Aynen. Kadın bayan cinsiyetli insan birey falan demeleri lazımdı. Onu dediler mi acaba? O sen giyersen dar kıyafetli öyle tight'ları maytları tabii helak olursun.